Hocam, eksozom tedavisi nedir ve hangi cilt sorunlarına çözüm sunar?
Egzozomlar bizim son zamanlarda en sevdiğimiz tedavi uygulamaları. Egzozomlar nedir? Egzozomlar aslında çok küçük kesecikler halindeki hücrelerdir. Egzozomların yaptığı iş aslında temelde şudur. Cilt lekeli ise bunu uyaran hücrelere, yani lekelenmeye neden olan hücrelere gidip ya siz neden leke yapıyorsunuz? Birazcık cildi düzeltmeme yardımcı olur musunuz demek. Bunun yanı sıra yine fibroblast gibi kolajeni tetikleyen hücrelere gidip ya siz artık birazcık uyansanız da kolajeni uyarsanız ve kolajeni tetikleseniz de bu cilt birazcık daha kendine gelse, daha sağlıklı, daha fresh, daha dinamik gözükse. Egzozomların temelde yaptığı şey aslında budur. Eksozom uygulamalarında birkaç tane alternatifimiz var. Bunlardan bir tanesi otolog egzozomlar. Otolog egzozomlar hastalarımızın kendi kanlarından elde ettiğimiz ve laboratuvar şartlarında ürettiğimiz egzozomlar. İkinci e, egzozomumuz yeni doğmuş bebeklerin göbek kordonundan elde edilen egzozomlar. Üçüncüsü de vegan kökenli dediğimiz bitkilerden elde edilen egzozomlar. Güncel olarak eksozom tedavilerini dermatolojik anlamda özellikle cilt hastalıklarının tedavisinde anti-aging amaçlı, cildi yenilemek amaçlı, leke tedavilerinde, skar tedavilerinde, stria tedavilerinde, saç dökülmesi problemlerinde güvenle kullanabiliyoruz.